Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı yer elması tarifini paylaşacağım. Yer elmalarımızın kabuklarını soyduktan sonra ikiye bölüp güzelce yıkadıktan sonra topraksı kokusu gitsin diye üzerine bir su bardağı portakal suyu, bir adet limon suyu ilave edip karıştırıyoruz. 1-2 saat bunları portakallı suyun içinde bekleteceğiz. Zeytinyağında yemeklik doğradığımız soğanlarımızı hafifçe kavuruyoruz. Kavrulan soğanlarımıza küçük küçük doğradığımız havuçlarımızı ilave ediyoruz. Sarımsağımızı da ilave ettikten sonra 1-2 dakika kavuruyoruz. Portakallı limonlu suda beklettiğimiz yer elmalarımızı havuçlarımızın üzerine ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Üzerine kaynar su ilave ediyoruz. Kapağını kapatıp kısık ateşte 10 dakika pişiriyoruz. Yarım fincan pirincimizi ilave ediyoruz. Tuzumuzu ve şekerimizi ve karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp pirinçler yumuşayıncaya kadar 5 dakika pişiriyoruz. Zeytinyağlı yer elmamız pişti. Ocağımızın altını söndürdükten sonra dereotumuzu döküyoruz ve karıştırıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Portakallı zeytinyağlı yer elması tarifini şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim.